Herkese selamlar. Figen ile Nefis Tatlar adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lahana sarması yapacağız. Bunun için derin bir kaba üç su bardağı pirinci yıkadım ve koydum. İçerisine yarım demet maydanoz ve bir tutam dereotunu ince ince kıyıp ekliyorum. Bir tane büyük soğanı da yemeklik doğruyoruz. Bunu da ekliyorum. E, damak zevkinize göre istediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Ben pul biber, karabiber, kimyon ve toz kırmızı biber kullandım. iki tatlı kaşığı tuz ekledim. bir tatlı kaşığı kuru nane, bir yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı domates salçası, bir su bardağı zeytinyağı ve bir çay bardağı sıvı yağ koyup bunları güzelce karıştırıyoruz. Domates salçası burada bir kaşık görünüyor ama karıştırma esnasında ben bir kaşık daha ekledim. Derin ve büyük bir tencereye suyumuzu koyup kaynatıyoruz. Lahanamın orta göbek kısmını bıçağımla oyarak bu şekilde çıkartıyorum. Dış kabuklarını soyuyorum ve dört eşit parçaya ayırıp haşlıyorum. Kaynayan suyumun içerisine dış kabukları gelecek şekilde lahanamızı koyuyoruz ve dış kabuklar birer ikişer dakika içerisinde hemen haşlanıyor zaten. Bunları teker teker çekerek bir maşa yardımıyla alıyorum. Bir tepsiye koyuyorum. Bu işlemi bütün lahana yapraklarımıza uyguluyoruz ve sarmaya geçiyorum. Hazırladığımız iç harcı tekrar karıştırıyoruz. Çünkü beklerken yağı dibine sızdı. Sararken de iç harcımızı ara ara karıştıralım. Sarmalarımızın içi kuru olmasın. Yaprakların damarlı kısımlarını kesiyoruz. İçine koyup sarmaya başlıyoruz. Ben kenarlarını bükmeye alışkın olduğum için, el alışkanlığı olduğu için hep kenarlarını büküyorum ama lahana sarmasında illaki kenarlarını bükmek zorunda değilsiniz. Bu şekilde düz de sarabilirsiniz. Çünkü lahana sarmaları açılmıyor. Yaprak sarması gibi değil. Pişerken kenarları yapıştığı için açılma gibi bir şey olmuyor arkadaşlar. Tenceremin dibine her ihtimale karşı lahananın damarlı kısımlarından kestiğim parçaları, daha sert parçaları yerleştiriyorum tabanına bir sıra. Ve hazırladığım lahana sarmalarımı tencereme diziyorum.
Küçük ve ince kalan parçaları bu şekilde yan yana, biri diğerinin biraz üstüne gelecek şekilde koyup onları da sarıyorum. Boşa gitmemiş oluyor onlar da. Tenceremizin üzerinden iki parmak kesinlikle kalmalı arkadaşlar. Tamamen doldurmayın tencerenizi. Sarmalarımızın güzelce kabarabilmesi için ve suyunun rahatça kaynayabilmesi için bu iki parmak mesafeye ihtiyacımız var. Bir kaseye yarım yemek kaşığı domates salçasını yaklaşık iki bardak su ile açıyoruz. Yarım tatlı kaşığı tuz ve bir miktar pul biber, bunları karıştırıyorum. Lahana sarmamızın üzerine döküyoruz. Tenceremize böyle bir sarma kapağı varsa kullanabilirsiniz. Yoksa bir kapak veya tabak da koyabilirsiniz. Ocağınıza alıp kaynayıncaya kadar harlı ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşte kapağını hafif yan kapatarak pişiriyoruz taşma olmasın diye. iki bardak daha su ekliyorum ve pişme esnasında suyunu çok çekmiş ise ve pişmemişse kaynamış su ilave edebiliyoruz. Üzerine yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağ ekleyerek pişiriyoruz. Lahanamızın bu damarlı kısımlarını da kesinlikle atmıyoruz. Bir kavanoza bunları büyüklerini iki parçaya ayırıp kavanoza koydum. Üzerine yarım çay bardağı sirke, iki tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar su, dört beş diş de sarımsak koyup bunu da bir turşu yapmış olduk arkadaşlar. Değerlendirmiş olduk kalan kısımları. Lahanam pişti artık. Bir saat pişirdim ve bir saatte dinlendirdiğim lahana sarmalarım hazır. Şimdi tabağımı da alayım, sizlere de göstereyim. Çok güzel pişti. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz beni çok sevindirirsiniz. Farklı tatlarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.